Herkese selamünaleyküm dostlarım. Yepyeni bir Pes Mobile videosuyla daha karşınızdayım. Dostlar bugün sizlerle beraber yediğim gol kadar kendi e, Legend'ımızı siliyoruz. Yani efsanevi oyuncumuzu siliyoruz. Şu kadroyla çıkmayı planlıyorum şu anda. E, Maldini'min en son kırmızı kartı vardı. Bir saniye şöyle sıraladık. Kardeşim şöyle en aşağıda stoperleri inersek Maldini reisi görme ihtimalimiz yükselir. Evet, Maldini'nin e, şey sarı kartı gitmiş arkadaşlar. Maldini hemen şurada Ronaldo mu diyeceğim. Romario yerine alıyoruz, tamam mı kardeşlerim? Şimdi çünkü bu maçta bir Cristiano Ronaldo'ya da hak vermek istiyorum açıkçası. Sağ bekte Arnold'um vardı. Bu hafta C konumunda geldi yani kondisyonu. O yüzden A olan Pavard'ı bir de değerlendirmek istiyorum. Bu arada boyu uzun duruyor. bir seksen altıymış, gerçekten güzel. Bu kadromuzla e, maçlarımızı yapacağız arkadaşlar. Yediğimiz gol kadar efsanevi yani legend oyunu, oyuncumuzu sileceğiz dostlar sizlerle beraber. Umarım güzel geçen bir maç olur. Bu arada bu yenildiğim maçta niye yenilmişim bilmiyorum. Neyse başlattım arkadaşlar, hadi bakalım. Sizler de şöyle videomuza geçmeden önce like atıp kanalımıza abone olup bir de bildirimleri açarsanız mükemmel ötesi olur dostlar. Seviliyorsunuz. Bakalım hadi bakalım, rakip bekleniyor şu anda. Bakalım, umarım güzel bir maç olacaktır ya. Yani inşallah az gollü geçer. Az gol derken rakip açısından az gol. Bizim açımızdan ise bol bol gol atacağımız mükemmel ötesi bir maç çıkar diyelim dostlar. Evet. Bu arada dostlar aklınızda video fikirleri varsa yorumlarda lütfen belirtmeyi unutmayın. Ee, çünkü çok lazım abi. Video lazım. Şu an var ya tek seçeneğimiz video fikri yani. O yüzden sizlerdeyiz dostlar. Yorumlarda challenge fikirlerinizi de önermeyi unutmayın. Hadi bakalım. Evet, Fenerbahçe. Oğlum o nasıl nick?
Biz burada hizmet yapıyoruz. Sizler burada terbiyesizlik yapıyorsunuz. Ondan sonra da vatandaşın önünde küçük düşüyoruz ya.
Allah seni pü kondisyonsuz. E, lüzumsuz adam seni. Ulan adamın ismini gördünüz değil mi beyler? Bu arada kondisyonsuz ne alaka? Allah seni ne yapmaya Emirhan diyoruz. Şuradan Messi, Ronaldinho yerine Patrick Vieira yerine de Rijkaard'la başlamak istiyorum. E, çünkü gerçekten gol yemek istemiyorum. Van Dijk ve Oliver Kahn yukarı gelmiş. Çok iyi oldu bu. Yedeklerde de Forlan'ımız çok güzel. Abi bu ne lan? Oo, doksan yedi Patrick Vieira'sı var. Sağ Oğlum sağ bekte de şey var, Maldini var. Defansif orta sahada bir tane Rijkaard görüyoruz. İleride Rashford'u vardı. Abo! Beyler hayırlı olsun. beş tane ikonumuzu sildik bile. Oğlum adam beş gol atar lan bu kadroyla. Ama güvencenizi unutmayın. Çünkü yanınızda e, e, Wasteng var dostlar. Wasteng'e güvenin. Arkanızı yaslanın. Bu kadar basit. E, evet şimdi maçımız baş... Oğlum sen nasıl bir nickin var ya?
Sinan abi. Yorum yok. Bağ.
Konuşursam çok ağır konuşurum.
Beyler okumadınız oraya, tamam mı? Tamam hadi. Ee, bu kardeşimize bu küfründen dolayı güzel bir skor elde ettirmesini istiyorum. Yoksa bu küfürde yazanı bana yaparsa çok kötü olur ya. Bak uzun topçumun abi ya, yapma ya. Oğlum bu ne? Sen nasıl bir adamsın Allah'ını seversen ya. Siz ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Oğlum sen nasıl bir adamsın? Al sana uzun top. Dur şöyle değil. Anam. Lan oğlum bu adam sert geliyor ha. Direkt atıyor uzun topu kardeşim. Dönerse döner. Gol yedik. Aa yemedik. Çok güzel. Çok güzel. Bakalım bu adamı almamız lazım aga. Yoksa var ya haşlayacak bizi. Güzel oynuyor gibi de duruyor. Derecesini göremedim. Videoyu tekrardan açtığım zaman bakarım derecesine. Şurada Messi indirdi. Neymar şöyle bıraktı. Şöyle Neymar bomboş derken Beckham'da kaldı. Çıkar çıkar aynen. Ee, şimdi nereye oynayabilirim? Açıkçası şöyle bir oynasam. Sonra bir şöyle. Sonra Guardiola. Guardiola. Guardiola ne yapıyorsun? Çok az farkla dışarıda dostlar. Lan çok az bir farkla dışarı bıraktı be. Oğlum bu bak maçı falan durduruyor. Bu kesin bir iki taktik çekiyor bize göre. Yoksa bu adam bir değişiklik var bunda ha. Dur oğlum ben de uzun topçuyum. Tamam ben de uzun top atacağım bu maç. Sen hiç sıkıntı etme. Bu nickinden dolayı seni rezil etmek istiyorum. Çünkü efsanevim silinmesin. Hop burada gördüm. Şöyle girdim. Hop Neymar. Hop burada Messi. Messi ne yapıyor? Messi önüne baksana be kankam. Guardiola alırsan beş lira, alamadın sıfır lira. Abi Neymar'ı koşturtmayın. Oo, oo, la kaleciyi açtım yanlışlıkla. Çok güzel yırttım ha orada. Vallahi yanlışlıkla kaleciyi açtım. Çok güzel de yırttım orada. Çaktırmayın beyler. Şöyle Beckham. Abi Beckham'a düştü top ya. Tamamsın Neymar. Şöyle gördüm orayı. Şöyle. Koş. Oo, adam sert ha. Bak vallahi adam sert oynuyor. Guardiola. Gelişine bir şut Guardiola'dan çöplere. Neyse beyler biz niye böyle uzaktan deniyoruz oğlum? Kendine gel Emirhan. Kendine gel. Tamam şu an kendimdeyim beyler. Bu adamı uzun top falan attırtmıyoruz, tamam mı hacı? Bu adamı oynatmıyoruz. Anca böyle pas çevirirsin. Bak uzun top atma, bak uzun top atma. Bak en sevmediğim şey. Aga bu adam bize biraz canımı sıkacak gibi derken Van Dijk'sın sen be. Çok iyi girdi. Müdahaleyi sevdik. Abi yaptırtmayın. Yapma abi ya. Defansın hatasından gol yiyeceğim derken Carlos şöyle uzat. Beckham. Şu lan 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 Beckham Beckham yapma Beckham. Şöyle ayağını koydu Messi. Cristiano Messi. Cristiano Messi. Evet çok güzel. Guardiola. Şöyle Rüme. Rüme'ye gelir mi? Rüme'ye geldi. Ah be. Rüme yapma be. Kötü oldu. Kötü oldu. Biraz geri çektim. Şöyle Van Dijk. Abi orayı görme. Orayı görme seni iyiydi be kankam. Agam bu adamda bir işler var. Bak bir de gol sevinci falan yapıyor. Çok böyle e, küstahça oynamaya çalışıyor falan. Neyse hadi birazcık maçımıza odaklanalım. Rume, Neymar, Ricard. Tekrar Neymar, Messi. Burada ne yapıyorsun kankam? Şöyle tekrardan gördüm.
Şöyle tekrar gördüm. Şöyle tekrar gördüm. Rummenigge. Abi nasıl offside ya? Yazıklar olsun hakem. Yazıklar olsun. Bizi offside'a verdi. Aga abi şu anda bir efsaneyi sileceğiz. Büyük ihtimalle öyle gözüküyor. Ee, şöyle aldık mı? Yok yok yok. Şuradan abi bir gol atmam lazım. Bu rakibe yenilmeyelim. Bu rakibe yenilmeyelim. Van Dijk'sın sen, çok iyisin. Şöyle verdim. Beckham birazcık yavaş kalması o konumda çok güzel olacak. Şöyle Rume'yi gördüm. Rume ne yapıyorsun Rume? Gözünü seveyim. Sen ne biçim Rume'sin be? Ulan doksan sekiz overall'im var. Oynadığın oyun tarzına bak Rume. Yazıklar olsun. Çok kötü paslaşma. Defansı bir birbirine kattık oğlum. Bir anda bir şey oldu. Bak buradan gol geldi. Bak hissettim hocam. Bak izle. Aha sana gol kankam. Gol. Bak gol. Naneyi yedik gol. Oy. Tamam. Neymar geldi mi tekrar? Oho pasa bak pasa. Messi koskoca Neymar'a top atamadı. Şöyle indir. İndirdim Beckham. Oha Beckham da kafaya kalkmıyorsa biz oyunu silelim be dostlar. Vallahi Beckham da kafaya kalkmayacaksa biz oyunu silelim. Pavard niye geri çekiliyorsun Pavard? Şöyle. Go. Abim niye bitiriyorsun? Atağa çıkıyorum be. Yazıklar olsun senin gibi hakeme. Bitmiş agam bitmiş. Adam da uzun topçu çıktı anasını. Ne yapacağız bilmiyorum. Neyse elimizden gelenin en iyisini yapacağız beyler. Dediğim gibi dur abi. Sen şöyle bir dur kankam. Sen bir yerinde dur. Abi adama on iki yedirtemezsek kötü olurum ben. O yüzden yedirtmemiz lazım. Ee, Michael Owen şöyle sok. Şunu santrafor yaptık. Evet. Şu anda tekrardan bir gameplay'e başlayalım. Şöyle Rumen. Şöyle gördüm. Şöyle gördüm. Şöyle gördüm. Orada boşluk var. Orada boşluk var. Rummenigge affetmez ve Rummenigge'den beraberlik golü geliyor. Mükemmelsin be Rummenigge'm. Ulan sen nesin be? Ulan Neymar'ı dövecek zannettim abi anda. Neyse. Güzel goldü. Güzel goldü. O da gol sevinci yapmıştı. Bu ona güzel bir hediye oldu. Yani öyle arada derede boşluk bırakmayacaksın kardeşim yani benimle oynuyorsan. Ayık ol, almayayım aklını falan. Oho kankam bu ne? Ama al sana uzun top. Al sana uzun top. Al sana uzun top kankam. Al Allah ka oyunu kastırıyor. Yemin ederim ki ben atağa çıktım diye oyunu kastırdı. Bak. Vallahi ben atağa çıkıyorum diye oyunu kastırdı. Bak şu an tekrardan açıyor internetini bak bak. Oğlum bu kadar da nankörlük böyle şerefsizlik yapmayın abi ya bak. Al işte ya bak bilerek yapmadıysa adam değilim beyler. Bilerek yapmadıysa adam değilim. Bak bilerek yapmadıysa adam değilim bak. Bu oyunu bilmiyorum bak bilerek yapmadıysa. Ah al işte. Şimdi kendisi de hata çıkacak. Bak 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 uzun topçuya bak. Oğlum ne kadar kötü, ne kadar küstah bir oyuncusun. Hiç sevmiyorum lan böyle oynayanları. Vallahi şu an bu videoyu izliyorsa kankam senin ağzını burnunu dağıtasım geliyor şu an. Şöyle bıraktık Neymar'a. Şöyle Beckham. Mbappe diyecektim Beckham'a. Forlan'a gelmedi. Ramos'ta kaldı. Uzun top atma, uzun top atma yeter. Allah seni alsın be. Şöyle bıraktım. Şöyle tekrar Beckham. Baktı bu adam güzel paslaşıyor, tamam mı? Bunu nasıl alırım falan. Allah Allah Allah.
Allah. Ama abi olmaz ya. Offside'a düştü. Bu adam biraz kaşındı bak ha. Vallahi sinirim çıkıyor bu adama ya. Çok gıcık olduğum tiplerden. Hilecinin teki. Yani hileciye denk gelirseniz böyle oluyor arkadaşlar. Neymar açılma Neymar. Guardiola. Ay düşmedi Guardiola'ya. Döndürür müyüm lan seni ben? Oho kankam o nasıl pas? Gözünü seveyim ya. Ah gol. Oliver Kahn hiç gol yer mi be? Neyse şöyle bir uzatalım. Bu arada şöyle maçı da bir durduralım. Abi Forlan kaçtın. Kaç lan? Kaç lan? Aga olmadı. Olmadı. Beckham. Torres. Şöyle aldık. Çok güzelsin Van Dijk. Yapmayın. Yapmayın. Abi bir hata çok şey değiştirir ha. Şöyle gördüm orayı. Neymar niye topu bekliyorsun? Bak bu uzun topçunun da var ya, ben Allah'ım ya Rabbim ben buna delireceğim ya. Oğlum ne yapıyor bu? Aa oyuncu değiştirmiyor. Oyun bozulmuş lan. Vallahi oyun bozulmuş. Ana oyuncu değiştirmedi. Gördünüz değil mi? Adam önündeki şeyi almadı. Hop. Aa faul ver. Ver hocam. Hocam faul ver.
Hoca beni bugün sınıyor biliyor musun? Bak hoca beni bugün hakikaten sınıyor.
Hocam yazıklar olsun böyle uzun top atan bir rakiple beni eşleştirdiğiniz için ya. Yemin ederim yazıklar olsun böyle e, böyle oyunun, böyle top çevirenlerin, hükümetin, neyse. Ee, şöyle bir bakılırsa. Kankam bu Maldini'yi alalım abi Gimenez yerine. Şöyle Van Dijk'le yer değiştirelim, böyle bir oynayalım. Çünkü adam çok uzun top atıyor. Rashford'u çok boşlamaya başladılar. Yani Rashford boşlanırsa çok kötü sonuçlar doğurur. Şu an maç bir bir. Böyle e, inşallah bir bir biter. En kötü en kötü diyorum. Eğer bitmezse de biz bizim galibiyetimizde sona erer. Bu orada faul var. Hoca faulümü vermedin. O yüzden bu golü yedin. Ah be, Vieira da geçirtmiyor ki kankam. Ya oğlum sen ne uzun topçu çıktın la. Ana ne uzun topçusun be. Yemin ederim var ya. Senin uzun top attığı kadar gol geldi. Gol geldi. Forlan'dan gol geldi. İşte bu be. Al sana gol sevinci kankam. Al sana gol sevinci. Yemin ediyorum sizlerin de benim kadar rahatladığını düşünüyorum. Yani böyle iğrenç bir rakiple denk geldim. Allah, adam bir de Türk anasını. Neyse güzel goldü, güzel goldü. Adam çok nankör oynuyordu. Yani gerçekten çok kötü bir oyuncuydu. Neyse güzel oldu. Bak uzun topa bak. Uzun topa bak. Anca uzun top at. Orada Maldini var işte. Yemezler. Virgil van Dijk. Burada bir gol daha gelir mi? Gelsin hadi. Geldi mi? Geldi mi? Şöyle. Gördün orayı. Ah be olmadı. Pau Torres. Şöyle bıraktı Maldini'ye. Maldini. Forlan'dan baskı var. Yine uzun top düşüncesi. Yapma. Yapma. Yapmayın. Yapmayın. Oldun. Ay sen nesin be Oliver Kahn? İşte bu ne demek? Çeh büyüktür Oliver Kahn.
Ya konu kapandı beyler. <laughs> Bu arada çok zevk alıyorum ya. Hileciyi yeniyorum ya şu an. Aşırı zevk alıyorum beyler. Yani gerçekten çok güzel bir his. İnşallah sizler de böyle hilecilerin içinden geçersiniz, amin. Abi orayı görme. Ah! Yediği gole bak. Yediği gole bak. doksan artı üçte yediği gole bak. Yemin ediyorum ki beleşe attı lan. Oğlum bu nasıl bir plase golü? Oliver Kahn yazıklar olsun. Oliver Kahn yapma. Ulan yediğin gole bak ya. iki dakika övdük hemen bir yerlerin kalktı bak Oliver Kahn. Yakıştıramadım. Şöyle bir santra golümüz yok mu ya? Vallahi santra gol yok yok tamam. İçine etti. Oha artık uzun at ya. Uzun at ya. Agam ama uzun top atmışken niye bitiriyorsun maçı? Neyse. Ee, bu rakibe göre bence ben daha üstün oynadım. Çok uzun top attı. Bu maçı bence ben galip geldim arkadaşlar. Bilmem sizler ne düşünüyorsunuz? Şöyle çıkalım abi. Zaten istatistikleri de gördünüz. İki tane ikonumu, efsanevi oyuncumuzu sileceğiz şimdi. Ee, rakibi gerçekten uzun top atmasaydı gerçekten böyle dört fark atarak pataklardım ha bu arada. Neyse. Şöyle kulüp evi diyoruz. Takımım diyoruz. Oyuncular... E, lan dur iptal et. Sırala diyelim abim. Şöyle kart türü. Agam hani efsaneleri... Aa şurada. Seçe gelelim abim. Şimdi aynı olanları seçelim genelde. Beyler şimdi Michael Owen'dan üç tane var gördüğünüz gibi. Bir tane Michael Owen siliyorum. Ee, bir tane de Inzaghi siliyorum beyler. Tamam mı? Alın size iki tane efsanevi oyuncuma elveda diyorum. Serbest bırak. Agam gitti Inzaghi. Gitti. Diğeri neydi lan? Michael Owen. Neyse yapacak bir şey yok beyler. Ee, videomuz bu kadardı. Like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın dostlar.